Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte üç renk temasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere planlayıcımı yakından şu şekilde göstermeye başlayayım. Burada yapılacaklar kısmımız, burada haftanın yedi günü var. Kitap, konu, soru, canlı ders, tekrar, deneme ve örnek soru yazmışım. Örnek soru arkadaşlar L G S öğrencileri için oluyor. Çünkü bildiğim üzere diğer öğrencilerde örnek soru yayınlamıyorlar. Varsa da ben bilmiyorum. Hemen altında uzaktan eğitimi takip edeceğiniz bir planlayıcımız var. Böyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerini ben yazdım. Yanlarında kutucuklar var. O gün kaç tane canlı dersiniz varsa kutunun içine yazıyorsunuz. Hangisine girdiyseniz bu yan taraftaki küçük daireleri boyuyorsunuz. Girdim, hani o canlı derse katıldım anlamında e, boyayabilirsiniz. Mesela yazarsanız işte pazartesi saat dokuzda matematik canlı dersi var. Derse katıldıysanız ilk kutucuğu boyarsınız. Ondan sonra bir sonraki dersimiz Türkçe dersi. Buna katılmadıysanız boyamazsınız. O şekilde yapabilirsiniz. Hemen yan tarafta çok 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 güzel bir unutma kısmı yapmışım. Hani gerçekten çok güzel oldu. Özellikle şöyle çerçeve yapıp dışını noktalayınca çok güzel durduğunu fark ettim. Bu arada bu haftaki renklerimizi sanırsam söylemedim en başta. Renklerimizi fark ettiyseniz yeşil, mavi ve mor renklerini bu hafta kullandık. Daha sonra bir haftalık planlayıcı kısmımız var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar kısımları. Onun da hemen altında bir mottum kısmımız var. Fakat bu mottumu haftalık değil de aylık yapmışım. yirmi sekiz günlük, e, bir aylık oluyor yaklaşık. Şöyle bir ev çizmişim. Bacalı, böyle çatısı var. Evi sonra ne yapmışım? Böyle bölmüşüm. Güzel güzel yirmi sekiz parça yapmışım. Açık mavi mutlu, koyu mavi üzgün, koyu yeşil kızgın, açık yeşil yorgun, mor da şaşkın olacak şekilde yapmışım. Birden fazla renk gibi gözükebilir arkadaşlar ama hani ayırma gerekiyor. Hani açık yeşil de yeşildir, koyu yeşil de yeşildir. Hani gri'nin elli tonu gibi bir şey oluyor. O yüzden hiç ayırmadan elimde bulunan kalemlerle yaptım. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki üç renk temasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.